Yapıp ettiklerinin üstüne Pargalı İbrahim Paşa'nın adına sığındı. Hiç zarar almadan çıkacağını mı sanırsın?
Ee, eğer kazandıysan nasıl kazandığının hükmü yok.
Yapıp ettiklerinin hesabının tutulmadığını mı sanırsın?
Ahirette mi göreceğiz karşılığını? Hmm. Derviş efendi. Şimdi gelip bana adaletten bahsedeceksin. Bak diyeceksin. Şahsuvar Hatun bir mazlumun ahı binlerce kaleyi yıkmıştır diyeceksin. Vicdanıma ses edeceksin, öyle mi?
Yok, orasını ben hiç bilmem. Ahirette Allah karşına kimi çıkarır, ben orasını hiç bilmem. Benim dediğim şu, devlet unutmaz, devlet hesap sorar, devlet sınanmaz. Sen unuttu sanırsın, lakin gün gelir devlet hatırlar. Sana ve yedi ceddine hesap sorar. Ben şimdi sana tüm bunları temize çekmek için fırsat veriyorum.
Sen kimsin ki bana bunları söylüyorsun? Gücün ne? Makamın, merteben ne? Hepsi lafı güzaf bunlar. Çık bahçemden.
Gel etme hatun. Pargalı için kiminle görüştün anlat. Bir kerecik olsun hakkın yanında yer al.
Çık.
Şahsuvar Hatun. Yeğenin elimde.
Şimdi gücümü gördün mü? Sen o gücü nereden aldın söyle. O kişinin adını ve nerede kaldığını söyle.
Benim evi boşuna aratmana gerek yok Şahsuvar Hatun.
Sus kızım.
Şu kufi elimde. Derviş Baba ne soruyorsa cevap ver.
Sadece bir isim istiyorum senden. Payitahttayken nerede kaldığını söyle. Bankerin ismini ver. Söylesene hatun.
Dükpasi.
Peki payitahtta nerede kaldı?
Hatun söylesene.
Venedik sefirinin evinde.
Bu kadarı kafi.
Yeğenim.
Bu kadarı kafi evladım.
Önce sen bir...
Yeğenim.
Yeğenini alacaksın. Merak buyurma. Yeğenini sağ salim alacaksın. Hadi evladım gidelim. Ben anlatacağım sana.
Sen demin neden laf etmeme müsaade etmedin Derviş Baba?
Sen seyyareyi onun kaçırdığını düşünüp Şüküfe'yi götürdün değil mi?
Evet.
<laughs> Çok iyi yaptın. Lakin seyyareyi o kaçırmadı. Allah işte müşkülümüzü halledecek ya, bir yerden bir sebep halk edecek. Seyyareyi kaçıranlar büyük bir tertip peşinde. Bu tertip Şahsuvar'ı da aşar. Sen şimdi git. Şükufe'yi bırak. Annenin, yeğenlerinin başında dur. Ha beni bekle. Reisimiz elbet suhuletli bir yol bulacaktır kızım. Nazife, güçlü ol kızım. Ne yaşamış olursan ol. Bütün bunları Allah'ın imtihanı olduğunu bil. Sabır ve şükürle bu imtihanı aş. Allah kimin gönlünü tamamlamamış ki? Allah'a dost olup da Allah'ın yolda bıraktığı var mı kızım? Endişeni, tasanı göm. Gün gelir, gömdüğün endişen, tasan bir bakarsın uçup gitmiş kızım. Hadi evladım.
Şükufe. Biz kötü insanlar değiliz.
Ben de kötü biri değilim Nazife. Seyyareyi biz kaçırmadık.
Biliyorum. Bu yüzden serbestsin. Gidebilirsin.
Nazife, Seyyare'ye kötü bir şey olsun istemem. Ben sadece Kemankeş Paşa ile evlenmek istedim. Saadetim olsun, mürüvvetime ereyim. Kimseye kötü bir şey olsun istemem.
Peki ya öldürdüğün adam?
Benim suçum değildi. Bir kazaydı o. Ne yapsaydım? Peşine kendimi mi öldürseydim? Ki düşündüm de.
Çok çile çektim. Ama hiçbir kastım olmadı.
Hesabını Allah'a verirsin. Git şimdi.